Ağustos ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde üç yüz yetmiş ile limonda görüldü. Limondaki fiyat farkını yüzde üç yüz yirmi dört ile havuç, yüzde iki yüz altmış iki ile kuru soğan, yüzde iki yüz elli ile kabak takip etti. Limon dört nokta yedi kat, havuç dört nokta iki kat, kuru soğan üç nokta altı kat, kabak üç buçuk kat fazlaya satıldı. Üreticide on bir lira olan limon elli iki lira elli kuruşa, sekiz lira olan havuç otuz dört liraya, beş lira olan kuru soğan on sekiz liraya, dokuz lira olan kabak otuz bir liraya markette satıldı. Ağustos ayında fiyatı en fazla artan ürün markette salatalık, üreticide kuru üzüm olurken fiyatı en fazla düşen ürün ise markette kuru incir, üreticide patates oldu. Ağustos ayında markette otuz yedi ürünün yirmi ikisinde fiyat artışı, on dördünde fiyat azalışı oldu. Bir üründe ise fiyat değişimi olmadı. Markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde otuz dokuz ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat artışını yüzde otuz beş buçuk ile kabak, yüzde otuz beş ile patlıcan, yüzde yirmi altı buçuk ile marul takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise yüzde yirmi dört ile kuru incir oldu. Kuru incirdeki fiyat düşüşünü yüzde on dokuz ile limon, yüzde on bir ile şeftali, yüzde on ile sivri biber izledi. Ağustos ayında üreticide yirmi dokuz ürünün on sekizinde fiyat artışı olurken sekizinde fiyat düşüşü görüldü. üç üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü yüzde otuz ile patateste görüldü. Patatesteki fiyat düşüşünü yüzde yirmi beş buçuk ile limon, yüzde yirmi bir ile yeşil soğan, yüzde yirmi ile kuru soğan izledi. Üreticide en çok fiyat artışı ise yüzde seksen üç ile kuru üzümde görüldü. Kuru üzümdeki fiyat artışını yüzde kırk sekiz ile kuru incir, yüzde otuz altı ile yumurta, yüzde otuz dört ile kuru fasulye izledi. Bu ay özellikle patates, kuru soğan ve limonda üretici fiyatları yüzde yirmi ile yüzde otuz oranında düştü. Erkenci patateste hasat bu yıl on beş yirmi gün erken başladı. Yazlık patateste erkenci çeşitler bitmek üzereyken orta erkenci çeşitlerde de hasat başladı. Bu yıl geçen yıla göre rekoltenin yüksek olması ve yazlık patatesin depolanamaması nedeniyle üretici fiyatlarında düşüş yaşanıyor. Pazarda ve markette ortalama on beş lira olan patateste üretici fiyatının dört buçuk liraya kadar düşmesi üreticilerimizi mağdur etti. Kuru soğan ekim alanında bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde on artış bekleniyor. Ancak sahadan aldığımız bilgiler doğrultusunda bu artışın daha da yüksek olacağını tahmin ediyoruz. Kısıtlı açılan Kuru soğan ihracatının tamamen açılması, yeni pazarlar bulunması ve önceki yıllarda olduğu gibi Toprak Mahsulleri Ofisi'nin devreye girerek patates ve kuru soğana müdahale etmesi gerekiyor. Çukurova bölgesinde özellikle Adana'da erkenci çeşit Mayer limon üretiminin fazla olması ve depolarda hala az da olsa ürün bulunması fiyatları düşürdü. Geçen yıl yeterli geliri elde edemeyen limon üreticilerimiz bu yıl da aynı sorunları yaşamaya devam ediyor. Özellikle meyve suyu üretiminde kullanılacak şeftali maliyetin altında satılıyor. Meyve suyu firmaları üreticiden ucuz fiyata aldığı şeftaliyi işleyip konsantre hale getirerek depoluyor. Bu konsantre uygun şartlarda üç yıla kadar bozulmadan saklanabiliyor. Üreticiden ucuza alınan ürün sonraki yıllarda tüketiciye kat be kat fazlaya meyve suyu olarak satılıyor. Bakanlık devreye girerek sanayicinin alacağı ürüne ürün maliyetini göz önünde bulundurarak taban fiyat belirlemelidir. Üreticinin mağduriyeti ancak bu şekilde önlenebilir ve üretimin sürekliliği sağlanabilir.